Ege kardeşim videoyu açıyorum.
Kardeşim yayını açıyorum.
Ne?
Peşimi bıraksana. Bırak peşimi. Pis mutant.
Neyi bırak?
Peşimi bırak peşimi.
Ben seni bir bırakırım şimdi.
Abla İyiyim abla, sen nasılsın?
Emre bir şeyler ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ben anlamıyorum. Emre bir şeyler diyor ablacığım. Ne bu? Premium mudur, premium mudur, nedir?
Abla şimdi bizim bir sitemiz var.
He abla.
Bu siteye yasak internette giriş yapılıyor.
He kuzum.
Bu siteye galiba Kenan Emre'ydi çocuğun ismi. Oğlunun ismi.
Evet. Evet, evet.
Kenan giriş yapmış sitemize. Demiş ki abi ben sizin evinizden, sizin sitenizden premium üyelik almak istiyorum. Bizim sitemiz tekin bir site değil. Bizim sitemiz porno sitesi abla.
Hii!
Buraya giriş yapmış.
Nasıl yaptın Emre? Porno sitesiymiş.
Ne?
Girdiğin site. Çocuk öyle diyor.
Abla geldi dedi bana işte ben abi sizin sitenizden premium üyelik almak istiyorum.
Nasıl Evet.
Ben dedim olmaz kardeşim dedim.
Dur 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 Gürkan'cığım. Dur Gürkan'cığım.
Ananı avradını ya neyse bu aylıkta sinema paramı şuraya bırakıyorum.
Okuyacağım Gürkan'cığım bir dakika.
De imzalarsan sevinirim. De.
Çok seviyorum falan dedi.
Evet ben anladım zaten.
istiyorum dedi.
Evet anne deyince evet.
Çok istiyorum abi dedi, ben izlemek istiyorum dedi. İzlemek için premium üyelik gerekiyor.
Hii, İzlemek mi istiyorsun sen? Porno.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ben öyle bir şey yapmadım ki.
Hii, çok kötü bir şey. Şey mi bu site nasıl girebiliyor o zaman? Hani nasıl girebiliyor Emre bu siteye ablacığım?
Abla normal sitemize normalde giriş yapılıyor. Normal izleyebiliyor. Ama bazı bir de premium şeyler var böyle. Şey Gizli yapıyor kendini.
Ha gizli, gizli.
Gizli gösteriyor. Türkiye'de yasak çünkü böyle bir şey. Kendini başka ülkeden gösterip hemen girebiliyor. Ama fakat normal başka ülkeden gösterse de normal kategorilerde izleyebiliyor. Şey isterse mesela ne bileyim abla böyle zıplatmalı.
Estağfurullah. Ablacığım sen izliyor musun onu kuzum? Senin yaşın da küçük ya.
Abla yok, ben sitenin zaten kurucusuyum ben. Ben her türlü çekiyorum da.
Allah. Çekiyor mu? E nasıl çekiyorsun oğlum sen lan?
Abla
Nasıl bir muhabbet bu? <laughs> Ben önceden çekiyorum ne oğlum?
Aşağıdan yazıyorum. Üç kere bu dediğimi tekrar et. Eşekür Allahu sevil.
Niye ki?
De tekrar et kardeşim, yemin bu da, bu da yemin. Hadi kardeşim. Zor bir şey değil. Eşekür Allahu, eşekür Allahu sevil.
Günah bir şey değil değil mi ya?
Hayır kardeşim.
Eşekur Allahu sevil.
3 kere.
Eşekur Allahu sevil. Eşekur Allahu sevil.
Tamam kardeşim, yarrağı yedin, iyi günler. Bu cin büyüsüydü. Cinlere musallat oldu sen. Sen şimdi cinlerin abisi oldun. Yarrağı yedin.
Ne kadar salak bir şey oğlum ya.
Neye premium veriyorsun? Öyle şeyler niye yazıyorsun o zaman?
Abi bedava premium veriyoruz. Ben dedim ki bedava premium istiyorsan bir aileni çağırman gerekiyor dedim.
Ulan premium'u nasıl sokayım? Sen niye o şekilde şeyler yazıyorsun bu? Çocuğu korkutuyorsun burada. He?
Abi kamera açtı bana, el hareketi hareketi yapıyor. Ben dedim bari korkutayım dedim yani ya.
Niye korkutuyorsun? Gerizekalı mısın oğlum sen?
He?
Ne?
Bun. Mutant peşimi bırak lan mutant.
Ne?
Peşimi bıraksana. Bırak peşimi. Pis mutant.
Neyi bırak?
Peşimi bırak peşimi.
Ne oluyor oğlum?
Ben seni bir bırakırım şimdi.
Bıraksana.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba abla, ismin nedir? İsminiz nedir?
Fatma.
Fatma abla. Abla, şimdi Furkan bize site üzerinden mesaj göndermiş.
Hı hı.
Demiş işte abi bana premium verir misiniz demiş.
Hı hı.
Bu arada sitemiz de porno sitesi bu arada. Premium olunca özel videolara gelebiliyor.
Hayır hayır istemiyorum. Tamam, kesinlikle istemiyorum.
Abla hoplatmadan izleyecek, hoplatma.
Kabul etmiyorum. Hayır, ben hoplatma hoplatma bilmiyorum. İstemiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Bir dakika Abla bir şey diyebilir miyim?
Hayır, hiçbir şey söyleme. Hiç hiç kesinlikle kabul etmiyorum.
Abla bir şey diyeceğim, bir dakika bir şey diyeceğim. Abla orada mısın?
Abla abla.
Abi gitti tamam ya, boş ver.
Abi sen istemiyorsun porno. Şaka yaptık, şaka yaptık.
Porno. Porno ne demek sen biliyor musun?
Alo.
Abla merak etme, ben sikeceğim, başkası değil.
Ya salaklara bak ya.
Tamam görüşürüz ya, boş ver.
Şu an burada mı kendisi?
Evet.
Alo efendim, isminiz nedir efendim? Alo.
Pandellini, İtalyan
Evet, buyurun.
Alo Muhammed.
asaleti.
Alo abla, isminiz neydi ilk önce?
Kiminle görüşüyorum?
Biz yani Oğlunuzun ismi neydi?
Isırma, ısırma artık.
Hamza.
Hamza'nın arkadaşıyız şu an. Bizim bir sitemiz var. Premium dağıtıyoruz bugün. Özel bir gün. Bugün ama bu site böyle porno sitesi. Bize sayfamıza mesaj attı. Abi dedi, ben de bir tane bu porno sitesinden bir tane premium alabilir miyim dedi. Tabii kardeşim.
Hayır hayır hayır, kapat, hiç elleşme.
Çok istiyor abla.
Hayır, kapat.
Abla ama ilk önce şartlarımızdan konuşalım.
Alo.
Efendim teyzem.
Efendim isminizi alabilir miyim?
Senin ismini ben alayım teyzem önce.
Benim ismim Burak.
Burak. Nerede oturuyorsun teyzem?
Ben İstanbul Esenyurt'ta oturuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Yalan yok değil mi o hayatta?
Ne gibi yalan?
Yani mesela şimdi gerçek mi acaba orada oturdun?
Evet.
Ama hissediyorum ki senin sesin bana yakın Antalya merkezi şehirlerinden geliyor.
Antalya'nın neresindesiniz? Benim orada arkadaşım var.
Biz Manavgat'tayız.
Ha, arkadaşım Kepez'deydi.
Oğlum diyor ki sesiniz yakın geliyor. Hani bana yakın geliyor. Hani teyze diyor ki hani senin sesin bana yakın geliyor. <laughs> Ne alaka oğlum, ne alaka? <laughs> Sesinden yerini buldu lan.
Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Annem baban ne iş yapıyor teyze?
Benim babam pezevenk, annem de o da ev hanımı.
Şu an evde yok.
Yok, şu an evde yoklar. Annem markete kadar gitti, babam işte.
Tamam, ben de ev hanımıyım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Lisede mi okuyorsun, ortaokulda mı? Az ortaokulda gidiyorsun.
Lise 2'yim.
Lise 2'sin. Ha.
Lise 2. Hı hı. Yani ben diyeceğimi diyebilir miyim?
Hı.
Başka sorunuz yoksa.
De.
Şimdi bu Mustafa bana oyundan yazıyor ki
Hı.
abi diyor, ne olur beni sik diyor.
Tövbe tövbe.
Dayanamıyorum.
Evet.
Sikeceğim.
Hı.
Abla yani bir şey diyeceğim. Bizim böyle bir sitemiz var. Bu siteye yasak internetle ulaşılabiliyor. Normal internette ulaşılmıyor bu siteye. Anca yasak internet gerekiyor bu siteye ulaşmak için. Bu sitemiz pornografik yani mahsullerinden oluşmakta. Bu siteye Batuhan giriş yapmış ve site üzerinden bana mesaj göndermiş. Abi pornolarınızı çok seviyorum. Annem de bu çekebilir mi demiş. Yani sizin fotoğrafınızı falan almamız gerekiyor porno çekmek için.